بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سسل كتاب كتابنا adı Putperest Çağlarda Müslüman Olmak. Yazar Yusuf Semmak. Seslendiren Yusuf Semmak. Sesli Kitap programımızın on birincisi ile sizlerle birlikteyiz. Kitabımızda yer alan İslam akidesi ve temel kavramlar başlığı altındaki ikinci ana konumuz ibadet konusudur. İbadet İbadet kavramını doğru anlamak için tevhid, akaid, ilah, rab, din, tağut, cahiliye gibi temel kavramların iyi anlaşılması gerekmektedir. Dolayısıyla bu kavramlardan her birinin iyi anlaşılması diğer kavramın da iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Biz burada bu konuda öncelikle ibadetin tanımını yaptık. Sonra ibadetin asıl anlamı itibariyle Allah'ı tevhid etmek yani ona iman etmek olduğu üzerinde durduk. Zira tevhide itikat etmeden yapılan amellere ibadet denmez. Daha sonra da ibadetin kısımlarına ve bir amele ibadet denmesi için hangi şartları taşıması gerektiğine dikkat çektik. Konumuzu küçük başlıklar altında açıklayalım. İbadetin tanımı. İbadet kelimesi abede fiilinin mastar olup kulluk etmek, itaat etmek, boyun eğmek, bağlanmak, alçak gönüllülük göstermek, tapmak gibi anlamlara gelir. Şeriatta ise niyete bağlı olarak yapılmasında sevap olan ve yüce Allah'a yakınlık ifade eden özel bir itaat biçimi demektir. Seyyid Şerif Cürcani ibadeti mükellefin nefsinin hevası hilafına Rabbini tazim olarak yaptığıdır şeklinde tanımlar. kitab Tarifat sayfa 189 Ragıp el-İsfehani ubudiyeti alçak gönüllülüğün dışa vurulması, ibadeti ise alçak gönüllülüğün en ileri derecesi diye açıklamakta. Dolayısıyla ibadeti ubudiyetten daha önemli görmektedir. Bakınız El Müfredat fi Garibil Kur'an sayfa 322. Zira kulluk, ubudiyet alçak gönüllülüğü izhar etmek iken o alçak gönüllülüğün amacı ve hedefi ibadettir. İslam'da ibadetin muharref din sahiplerinin ve batıl fırka mensuplarının anladıklarından çok farklı ve geniş bir anlamı bulunmaktadır. Allah'ın sevip razı olduğu açık ve gizli söz ve amellerin tamamına ibadet adı verilir. Açık ibadetlere kelime-i şehadeti telaffuz etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, haç farizasını eda etmek, Allah yolunda cihat etmek, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak, Allah'ın dinini tebliğ etmek, ihtiyaç sahiplerine ve mazlumlara yardım etmek gibi ibadetler örnek olarak verilebilir. Gizli ibadetlere ise Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak, herkesten ve her şeyden çok Allah'ı sevmek, onun için sevip, onun için buğz etmek, onun için dost olup, onun için düşman olmak, en çok ondan korkmak, ondan sakınmak, ondan ümit etmek, ona tevekkül edip dayanmak, ona yalvarıp yakarmak, ondan yardım beklemek gibi ibadetler örnek gösterilebilir. İbadet Allah'ın emrettiklerini yapmak ve yasakladıklarından da kaçınmaktır. Açık olsun, gizli olsun şeriata uygun olan söz ve fiilleri ihlas ile yerine getirmektir. Allah'tan başkasına ibadet edilmez. Müslümanın yapacağı bir amelin kabul edilmesi için iki temel şart vardır. O amelin Kur'an ve sünnete uygun olması kim bu işimizde, dinimizde ondan olmayan bir şey ihtas ederse o reddedilir. Bukhari 2697, Müslim 1718, Ebu Davud 4606, İbni Mace 14. Ve Allah'a ihlasla yapılması. Dikkat edin, halis din yalnız Allah'ındır. Zümer 3. De ki, ben dinimi kendisine halis kırarak ancak Allah'a ibadet ederim. Zümer 14. Ameller ancak niyetlere göredir. Bukhari 1, 6689, 6953, Müslim 1907, Tirmizi 1647, Ebu Davud 2201, i̇bn Mace 4227, Nesai 75, 3437, 3794. İslam'da ibadet yalnız Allah için yapılır. Allah dışında hiçbir varlığa ibadet edilmez. Peygamberlere, meleklere, Velilere ve salih zatlara ibadet etmek muharref din mensuplarının şirk adetlerindendir. İslam dinine göre Allah'tan başkasına tapmak tevhid akidesiyle çelişir. İslam yalnızca Allah'a kulluk ve ibadet ilkesine dayanır. Bu ilke çiğnendiği anda şirk ortaya çıkar ve sahibini müşrik yapar. Rabbimiz yeryüzündeki tüm insanlara şu çağrıda bulunmaktadır. Ey insanlar sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz ki takva sahibi olasınız. Bakara 21 O kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte dost doğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yusuf 40 Hristiyanların bir kısmı İsa Mesih Allah'ın oğludur. Tevbe 30 derlerken bazıları da Meryem oğlu Mesih hakikaten Allah'ın kendisidir. Maide 72 diyerek küfre girmişlerdir. Hazreti İsa'yı ilah ve Allah'ın oğlu tanıyarak ona ibadet edenler hakkında ayette şöyle buyurulmaktadır. Ant olsun ki Meryem oğlu Mesih hakikaten Allah'ın kendisidir diyenler kafir oldular. Halbuki Mesih ey İsrail oğulları benim de Rabbim sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin demişti. Çünkü kim Allah'a ortak koşarsa şüphesiz Allah ona cenneti haram kılmıştır. Onun varacağı yer ateştir. Zalimlerin hiçbir yardımcılar da yoktur. Maide 72 Hz. İsa sağlığındayken İsrailoğullarına Allah'tan başka ilah ve Rab edinmemelerini yalnızca ona ibadet etmelerini söylemiştir. İbadet ve bağlılığın sadece Allah'a olması gerektiğini vurgulayan İslam tarihinden hüzünlü bir hadiseyi hatırlatalım. Peygamberimiz vefat ettiğinde sahabiler peygamberimize olan sevgi ve bağlılıklarının etkisiyle çok üzülmüşler. Hatta bazıları Muhammed ölmedi şeklinde yanlış cümleler sarf etmişlerdi. O kişilerden birisi de Hazreti Ömer idi. Hatta kim Muhammed öldü derse boynunu vururum gibi sözler söylediği bile rivayet edilir. Resulullah vefat edince insanlar ağlıyorlardı. Bunun üzerine Ömer bin Hattab mescitte insanlara hitap ederek La esma'anne aheden yakul İnne Muhammeden gadmat hiçbir kimsenin Muhammed ölmüştür dediğini sakın duymayayım diyordu. Kitab-ı Tabakatil Kebir 2. cilt 233. sayfa. O hengamede Hazreti Ebubekir ashab-ı kiramı toplayıp minbere çıkıyor. Allah'a hamdü sena ettikten sonra büyük bir soğukkanlılıkla şu tarihi sözleri söyleyerek Resulün ashabının kendisine gelmesini sağlıyordu. Ela Men kane ya'budu Muhammedan fe inna Muhammedan qad mat ve men kane ya'budu Allah fe inna Allah hayyul yamut Dikkat edin kim Muhammed'e ibadet ediyor idiyse bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim de Allah'a ibadet ediyorsa şüphesiz Allah diridir, ölmez. Buhari 1241 1242 3668 4452 4453 İbn Mace 1627 Kitabut Tabakatil Kebir 2. cilt 234 236. sayfalar. Yüce Allah ona muhakkak sen de öleceksin. Hiç şüphesiz onlar da ölecekler. Zümer 30 buyurdu. Yüce Allah şöyle buyurdu. Muhammed ancak bir rasuldür. Ondan evvel nice rasuller gelip geçmiştir. Eğer o ölür veya öldürülürse ökçeleriniz üstünde dininizden geriye mi döneceksiniz? Kim iki ökçesi üzerinde geriye dönerse o asla Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Ali İmran 144 Allah'a ibadet onu tevhid etmektir. İslam'a göre insanın yaratılış gayesi sadece Allah'a ibadet etmektir. Yüce Allah kitabı keriminde şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ben cinleri de insanları da ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat 56 Bilelim ki Allah Azze ve Celle cinlerle insanları kendisine de ibadet etsinler diye değil sadece kendisine ibadet etsinler diye yaratmıştır. Bu ayet ibadeti sadece yüce Allah'a tahsis etmekte Allah'tan başkalarının ise ibadete layık olmadıklarını bildirerek şirki nefret etmektedir. Allame Mevdudi Rahimehullah'ın ibadet kavramını nasıl açıkladığına bir göz atalım. Rubudet, rubudiyet ve abdiyet diye kullanılan ibadet kelimesinin lügat manası itaat etmek, tevazu göstermek demektir. Yani kişinin bir kimseye karşı gelmeksizin ondan yüz çevirmeden, ona mukavemet de göstermeden tam olarak ona bağlanması ve boyun eğmesidir. O kadar ki boyun eğilen kimse onu dilediği gibi kullanır, ve kendisine hizmet ettirir. El Mustalahatul Erba'a fil Kur'an sayfa 95. Bu tanımlamaya göre ibadet kelimesinin türediği apt kökü şu anlamlara gelmektedir. A. Hürün karşıtı olan köle. B. Kulluk etmek, tapmak, ilah tanımak. C. İtaat etmek, boyun eğmek. D. Bir şeye bağlanıp ondan ayrılmamak. İbadet Özgürlüğünden vazgeçip bir kimseye bağlanıp onun hükmü altına girmek yani onu ilah edinmek demektir. Kimisi Allah'ı tanır, kimisi de heva ve hevesini ya da Allah dışındaki varlıkları ilah edinir. İbadet kavramını bu şekilde anladığımız zaman görüyoruz ki Allah'ın emrettiği ibadet hayatın her alanında yüce Allah'ı hüküm sahibi kabul ederek onun iradesine teslim olmaktır. İbadet kulun Allah'ın huzurunda hürriyetinden feragat etmesi, her türlü isyanı terk ederek tam bir bağlılıkla ona boyun eğmesi ve onun buyrukları istikametinde bir hayat yaşamasıdır. Kur'an'da da haber verildiği gibi bütün peygamberler kavimlerini yalnızca Allah'a kul olmaya davet ederlerken bu kelimeyi kullanıyorlardı. لَقَدْ اَرْسَلْنَا Nuhan ila قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اَعْبُدُ اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ اِلٰهٍ غَيْرُهُ inni ehafu aleyküm <laughs> azabe yevmin azim. Andolsun biz Nuh'u kavmine gönderdik de o dedi ki ey kavmim Allah'a ibadet edin sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Gerçekten ben sizin için büyük bir günün azabından korkuyorum. Araf 59 Nuh Aleyhisselam bu ayette kendi kavmini Allah'a ibadet edin diyerek yalnızca Allah'a iman etmeye davet ediyordu. Bu ifade vahidullah anlamına gelir. Yani Allah'ı birleyin. Uluhiyette ve rububiyette Allah'ın bir olduğuna iman edin. Allah'a ait olan isim ve sıfatlara bir başkasını ortak kabul etmeyin demektir. Çünkü Allah sadece zatı itibariyle değil, ibadete layık yegane mabut olması haysiyetiyle de tek ve biriciktir. Bu nedenle Allah'ın peygamberleri kavimlerini sadece Allah'ın zatının varlığını ve onun tek olduğunu kabule çağırmakla yetinmiyorlardı. Hayatın her kademesinde sadece Allah'a teslim olunması ve yalnızca ona ibadet edilmesi gerektiğini söyleyerek insanları Allah'a şirk koşmaktan da sakındırıyorlardı. Maleküm min ilahin gayru sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur cümlesi de bu açıklamaları özlü olarak ifade ediyor. Nuh Aleyhisselam bu çağrısıyla diğer bütün peygamberler gibi kavminin putperestliği ve tağuti sisteme bağlılığı bırakıp Allah'a iman ederek Allah'ın kulları olmalarını istiyordu. Nuh Aleyhisselam peygamberliğinin ilk döneminde yani tufana kadar geçen süreçte 950 yıl boyunca peygamberlik görevini kavminin zulüm, işkence, alay ve tehditlerine rağmen hakkıyla icra etti. Yılmadı ve ümitsizliğe düşmedi asırlarca süren tevhidi mücadelesine rağmen davetini insanlara ulaştırmaktan usanmadı ve pes etmedi. Kur'an, Hazreti Nuh'u ve diğer tüm peygamberlerin İslam'a davet mücadelelerini zorluklar karşısında gevşeklik göstermeden sadece Allah'a dayanarak ve ona teslim olarak sürdürmelerini Allah'tan başkasından korkmadan ve kınayanların kınamasına da aldırış etmeden dosdoğru yol üzerinde görev ve sorumluluklarını hakkıyla ifa etmiş olmalarını bizlere ve kıyamete kadar gelecek ve düşünüp aklını kullanacak olan tüm insanlığa örnek, model ve kudve olarak sunmaktadır. İbadet konumuza önümüzdeki bölümde devam etmek üzere Allah'a emanet olun. Ve ahiru da'vana en elhamdülillahi <Sessizlik> rabbil alemin. بسم الله الرحمن الرحيم كلا ان الانسان ليطغى ان راه استغنى ان الى ربك رجعا ارايت الذي ينهى عبدا اذا صلى ارايت ان كان على الهدى او امر بالتقوى ارايت ان كذب وتولى الم يعلم بان الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب